Hamit Geylani Kürt halkının çok kıymetli bir evladıydı ve tüm halkların barış içerisinde özgür yaşaması için çok mücadele etti. Kürt halkı çok değerli bir evladını kaybetti. Çok üzgünüz, çok çok üzgünüz. Fakat onurlu bir yaşam sürdüğünüz zaman on binlerin sizleri nasıl sahiplendiğini de bugün bir kez daha gördük. Hakkari halkı, Van halkı bu yiğit evladını yalnız bırakmadı. Sahip çıktı. Gerçekten Şeyh Ubeydullah'ın izinden gitti, Ahmed-i Hani'nin izinden gitti, Şeyh Said'in izinden gitti, Seyit Rıza'nın. Ve yaşamı boyunca hep onurlu bir çizgide durdu. Bizim için hep örnek alınacak bir yaşamı oldu. Hiçbir zaman partisini bırakmadı. Bu halkın sayesinde vekil olduğunu hiçbir zaman unutmadı. Hasta haline rağmen her seçimde gelip köy köy gezdi. Biz çok büyük bir değerimizi kaybettik ama ona sözümüz olsun. Bu halk onun hayallerini gerçekleştirecek. Barışı, özgürlüğü gerçekleştirecek. Tekrar hepimizin, ailemizin, Kürt halkının başı sağ olsun.
Elbette ki sadece bizler değil, bizlerle birlikte binlerin, yüz binlerin, hatta milyonların büyük bir üzüntüye boğulduğu bir andayız. Bizim için aslında direnişi ifade eden, özgürlük için mücadele etmeyi ifade eden, onurlu bir yaşamı, eşit bir şekilde bir yaşamın inşasının mücadelesini ifade eden bir değeri aslında kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Sevdikleriyle, ailesiyle yaptığımız sohbette son nefesine kadar da aslında barışın hangi düzeyde olduğunu, bu sürecin hangi düzeyde olduğunu, aslında bu sefer gerçekleşecek mi? Bu sorularla gözlerini yumdu hayata. Son dönemlerde hakikaten bugün barışın imkanını konuştuğumuz bu süreçlerde barış ihtimalini bu seviyeye kadar taşıyıp öncülüğünü yapıp ancak bunu göremeden gözlerini hayata yuman birçok değerimizden aslında uzaklaşmanın üzüntüsünü de yaşıyoruz. Ancak bize de bizim önümüze koydukları yolun aslında başarıya ulaşmasının sözünü vererek belki onlara karşı borcumuzu yerine getirebiliriz. Onlar başta elbette ki Sırrı Süreyya Önder, bugün de sevgili Hamit Geylani bizim için ne kadar büyük bir üzüntüyü ifade ediyorsa da onları kaybetmek, ama bu çok onurlu bir direnişin neferleri olduğu için bir yandan da başımız dik bir şekilde onların önümüze koyduğu yolu yürüyebilmenin onurunu da taşıyoruz. Herkese elbette ki nasip olmuyor bu kadar onurlu bir yaşama sahip olma ve sürdürücüsü olma.
Onların bizim önümüze koymuş olduğu, bizim önümüze çizmiş olduğu onurlu yaşamın, eşit bir yaşamın, demokratik bir yaşamın kararlılığı üzerinde yürüyeceğimizi ifade edelim. Tekrardan sevdiklerine, ailesine başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun.